Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir haftadır video atamıyorum. Malum havalar çok sıcak, bir de bir rahatsızlık geçirdim. Ee, geçen denize gitmiştim. Orada denizde çok fena dizimi sakatladım arkadaşlar. Ee, o yüzden de yaklaşık üç gün dizimin çok yoğun bir ağrısını çektim. Dizim böyle bayağı şişmişti. Ayakta yürüyecek halim yoktu. O yüzden biraz videolarda aksama oldu. Hatta o gün video çektim. Tosunu falan götürmüştüm. Tosun yüzünden oldu. Tosun kaçtı Mia ile beraber. Onları yakalayayım derken dizimi vurdum kayaya ama çok şükür atlattık dedim. İyileşmişken tekrardan videolara devam edelim. Bugün tabii başrolde gene Faysal'ım var. Aslan oğlum benim. Şu oğlum da karizmayı bir çek. Anadolu'nun öz evladını bir çek. Maşallah benim oğluma ya. Türkiye'de böyle bir karizma gördünüz mü kardeşim?
Görmedik.
Görmediniz değil mi? Yakışıklı değil mi benim oğlum? Bugün arkadaşlar misafirimiz var. İki tane takipçimiz, kardeşimiz geldi. Barış'la Mert.
Aynen.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
İyi abi sen?
Ne zamandır takip ediyorsunuz bizi?
Abi ba- bayağı uzun oldu ya.
Faysal buraya gel. Faysal gel oğlum gel. Şu kameraya bir saldırma. İki sene oldu mu?
Olmuştur abi, daha fazla olmuştur.
Daha fazla bilmiyorum, ben çok ufakken izliyordum senin videolarını.
He.
Bayağı hoşuma gidiyor. <laughs>
Ah canım benim ya. Zaten bu kardeşim bir ara gelmişti de. Bugün de arkadaşı gelmiş Bursa'dan.
Evet, İstanbul.
İstanbul'dan mı?
Aynen.
O da demiş abi seni görmek istedim. Dedim buyurun gelin kardeşim. Bizim kapımız herkese açık. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam var. Beni kırmayın. Destek olmak için videoyu beğenip abone olup bir yorum atarsanız çok sevinirim. Bizim çiftliğimize de ziyarete gelmek isteyenler varsa Instagram'dan bana yazsınlar. <laughs> Aman oğlum dikkat et Faysal, ısırma. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başta en sevdiğiniz evlat hangisi?
Abi bahçede ilk önce Faysal'ı çok seviyoruz. Bir de Tyson, bir de Marla abi.
En başta Faysal ama değil mi?
Evet abi.
Niye Faysal?
Abi çok komik hayvan ya.
Değil mi? <laughs> Değil mi? Benim, benim oğlum komik, sevimli biraz arkadaşlar. Hemen geldi gene çocukları ısırmaya çalıştı. Niye rahat durmuyorsun sen? Bak. Dur. Bak kim gelmiş onlara sar, bana değil Faysal. Gel buraya. Gel buraya kardeşim. Dur oğlum dur. Faysal dur. Lan dur. Şşş. Hayır bir dakika. Bekle. Bir çağır yanına.
Faysal.
Dur oğlum dur, bana değil ya. Bir sen sev sev. Heh. <laughs> Bak Faysal seviyor seni, gördün mü? O dışarıdan gelenlere çok ılımlı davranıyor. Gel şimdi seni Faysal'la bir gezdireyim.
Tamamdır abi.
Faysal çok akıllı kardeşim. Onu ben eğittim, artık üstünde rahat bir şekilde gezdirebiliyor. Şu tarafa geçecek. Buradan Faysal'ın üstüne bin. Ondan sonra o seni gezdirecek. Bin.
Değil mi?
Atlayacaksın üstüne direkt. Hadi bakayım bismillah. Hadi bakayım. Hadi. Hadi gez. Hadi gez. Hadi bakayım. Bak. Dikkat et düşme. Faysal'ın üstünde iki dakika dur, sana beş bin lira.
Hadi.
Hadi iki dakika dur. Süre başladı.
Kadar beş bin lira.
Hadi iki dakika dur, beş bin lira. Lan Faysal ısırsana oğlum. Bana yaptığın gibi yapsana, gezdirme çocuğu lan. Zarara sokacağım bizi. Ama düşersen sen verirsin beş bin lirayı. <laughs> Yine onun için düşmez bak.
Hadi kardeşim otuz saniye geçti. Helal olsun vallahi gene iyi dayandı ama Faysal bir şey yapmadı be. Hadi Faysal ısır oğlum şunu kap. Hadi Faysal. Kap oğlum şunu. Faysal. Hadi. Hadi. Hadi Faysal kap şunu diyorum sana kap. Raşayı ısırma çocuğu. Çocuğu ısır batıracağım babayı hadi. Hadi Faysal. Ulan o da taktiği buldu maşallah bak arkaya doğru kaydı düşmüyor da.
Abi beş bin alacağız ya.
Hadi Faysal son altmış saniye. Ulan batacağız hadi oğlum hadi oğlum hadi Faysal. Hadi Faysal. Hadi oğlum babayı zarara sokma hadi bakayım. Hadi Faysal. Ulan battık arkadaş nereden koydum öyle bir iddia lan? Faysal hadi sene oğlum şunu ısır şunu. Çocuğu ısır onları ısırma hadi. Hadi Faysal. Durma. Hadi gözünü seveyim hadi ya otuz saniye kaldım yok. Daha var daha var daha var kardeşim daha. Faysal Raşa'yı değil çocuğu ısır. Hadi batıracağım beni. Hadi Faysal. Hadi Faysal. Hadi oğlum hoş. Hoş. Hadi hoş. Hadi. Hadi Faysal koş. Lan koş. Son bir dakika. Hadi. Vallahi helal olsun abi. Faysal hiçbir şey demedi lan. Demek ki Faysal senin arsızlığın bana. Senin arsızlığın bana oğlum. Vallahi billahi ona bir şey demedi.
Aldık beş bin.
Aldınız mı beş bin? Tamam kardeşimin kazandım beş lirayı gel. Vallahi helal olsun. Çak. Çak. Vallahi helal olsun.
Peki.
Bak. Şu kardeşimin beş bin lirasını verelim hemen. Aa buyur kardeşim. Şöyle videoda. Aha buyur.
Hayır. Teşekkür ederim abi.
Helal olsun. beş bin eski, ben alışmışım eski şekilde telaffuz ediyorum lirayı arkadaşlar. beş lira demek istedim. Helal olsun vallahi. Ama sen nasıl durdun lan öyle?
Abi biraz korktum.
Hiç bindin mi daha önce eşeğe?
Yok abi bilmedim hiç.
Lan nasıl binmediniz? Benden iyi biniyorsun eşeğe sen. Vallahi billahi arkadaşlar bu Faysal bizi perişan etti ya. Az daha batıyorduk. Vallahi kardeşim helal olsun üstünde durdu. Faysal'a bak abi demek ki bunu eşek diye bize arsızlığı bize biz binince bizi ısırmaya çalışıyor. Vallahi helal olsun. Tabii onların bugün meselesi başka. Az önce biraz muhabbet ettik. Abi dedi sen dedi videolarda çok dedi abartıyorsun doğru mu?
Evet abi ya.
Kimi abartıyorum?
Tyson abi.
Tyson'ı mı?
Evet abi.
Nasıl abartıyorum? Ne konuda abartıyorum?
Abi koruma köpekleri zannediyorsun ama öyle değil abi ya.
Ulan hayırdır sen bize kışkırtma yapmaya mı geldin buraya?
Yok abi.
Nasıl değil?
Koruyamıyor abi bahçeyi.
E sen geldin kapattım ama Tyson'ı ben.
Abi koruyamıyor ki abi.
E salayım o zaman.
Sal abi o zaman.
Hadi. Ben bir şey demiyorum.
Bu şaka şaka mı yapıyor ciddi mi bu?
İyiyim abi.
Ciddisin.
Evet abi.
Ulan bilseydim bir sözleşme imzalardık. Şimdi öldüğün zaman papaz olmayayım milletle. He?
Yok abi bir şey yap yapmam.
O öyle Tyson korumacı değilmiş. Bana diyor abi Marla ile Tyson'ı çok abartıyorsun. Sen korumacı köpek görmemişsin falan. Gel bakayım ilk bir Marla'nın yanına gel. Ondan sonra ben birazdan çıkaracağım göreceğiz bakayım. Marla kim o kızım lan? Kim o lan? Bas kızım benim. Bas aslanım benim. Sev bakayım sen.
Kim o Marla? Aslanım benim lan. Aslan kızım lan benim. Maşallah sana. Hadi ne oldu, sevemedin lan? Bir sev. Hadi. Elini sok, elini, öyle olmaz. Bak mısıracak mı? Numara mı yapıyor? Boş mu avlıyor? Bir görelim. He? Marla ne diyor kızım? Bak şimdi. Ne diyor lan? Ne diyor kızım lan? He? Aman dikkat et, teller gevşedi kırılmasın bak. He?
Hayır abi.
Teller gevşedi kırılmasın. Bir şey yapmaz zaten senin dediğine göre ha?
Tamam abi. Yok abi bir şey yapmaz.
Yapmaz mı? Aa, hala yapmaz diyor. Vay be. Helal olsun, bu çocuk vallahi buraya cesaret donanmış da gelmiş. Yüreğin öz evladı maşallah kardeşim. Gel bir de Tyson'a gidelim bakalım.
Gidelim abi.
Senin nereden geliyor bu kadar özgüven?
Abi yürekten geliyor abi.
Yürekten geliyor. Maşallah, şu Tyson'ı da bir sev bakayım. Sev sev. Ama dikkat et, o üstten atlıyor ha.
Atlıyor mu abi?
He.
Bir şey yapmaz ki abi.
Yapmaz değil mi? Boynuna dikkat et. Ne diyor lan bu lan? He Tyson, kim oğlum bu? Oğlum hadi bir sevsene, öyle uzaktan elini vurup çekiyorsun ya. Allah Allah. Ya hadi ben cesaretliyim diyordun, hiç sevemiyorsun. Tyson ne diyor lan bu sana? He? Ne diyor lan bu? Bir de hava sıcak ya, çok tepki de vermiyor. Sen onu bir serin de gör bir de. Şimdi Tyson falan bir şey yapmaz mı varla falan?
Yok abi bir şey yapmaz o.
Boş avlıyor diyorsun he?
Evet abi.
Allah Allah. Daha önce köpek besledin.
Beslemiş oldum abi.
Ne besledin?
Rottweiler abi.
Nasıl? Senin ot korumacı mıydı?
Yani evet korumacıydı abi.
Marla'dan iyiydi yani.
Evet abi.
Oo. Marla'nın vukuatlarını biliyor musun?
Biliyorum abi.
Ne var vukuatı?
Abi
Kaç tane adam yedi?
adam yemedi ki abi.
Yemedi mi adam?
Yok abi.
Aa, görmemişim de ondan. <laughs> Gel bakın şu kayışı alayım da ilk Tyson'ı bir çıkartayım arkadaşlar. Merak ettim lan, bu ne kadar böyle özgüven? Nereden geliyor bu özgüven? Maşallah kardeşime ya. Gene takdire şayan ama ha. Vallahi bana kışkırtma yapmaya gelmiş de bugün Allah'tan sakin günündeyim. Güzel tarafından uyandım. Değil mi ayı? Aslan oğlum benim. Ayıyı falan biliyorsunuz mu evlatların hepsini? Hatta gelin arkadaşlar, şimdi birazdan Tyson'ı çıkaracağım. Bayağıdır da evlatları görmüyoruz. Onları da görelim. Sağlık durumlarını falan bir gelin. Romeo! Gel oğlum gel. Aslan oğlum benim. Fransa'nın öz evladı ya. Evlatlar çok şükür iyi arkadaşlar. Ee, birkaç gündür yokuz tabii. Ufak tefek bir kaç tane sıkıntı yaşadık. Geçen ala kayboldu. İki gün yoktu piyasada. Ondan sonra geri geldi. Herhalde dışarıda Ee, başka çoban köpekleriyle boğuşmuş. Geldiği zaman kulağının burası komple yaraydı. Ee, öyle düşündüm çünkü burada çobanlar geçiyor. Büyük ihtimal dedim onların köpekleriyle boğuşmuş arkadaşlar. Ama çok şükür iyi. Çobanlar geziyor, beş on tane köpek de. Bizim alakız da maşallah delikanlı olduğu için hepsinin içine girmiş. Reyna! Aslan kızım Reyna da çok şükür iyileşti. En son biliyorsunuz bir kavga etmişlerdi Sofya'yla. Çok şükür bir şey kalmadı. Reyna'yı nasıl beğeniyorsunuz mu?
Beğeniyoruz abi, çok güzel köpek.
Güzel değil mi böyle karizma ya?
Maşallah.
He?
Evet abi.
Reyna! Aslan kızım benim. Şu kızımdaki asalete bir bak ya. Şu karizmayı bir yakından çek ya. Maşallah benim kızıma. Reyna akıllı. Reyna çok saldırmaz. Zaten burada mesela saldırması değil. Şimdi bu kardeşlerim dışarıdan geldi ya arkadaşlar buraya. Yabancılar. Bakalım kendi alanında köpeklerimiz bahçeyi koruyacak mı? Mesela onu göstermeye çalışıyorum. Birazdan da göreceğiz zaten çıkarınca. Koruyacak mı, korumayacak mı? Hades babayı biliyorsunuz mu?
Biliyoruz abi.
Kimin oğlu Hades?
Senin Allah abi.
Benim oğlum. Oğlum anası babası ben değilim ki. He? Kimin oğlu? Yorumlara yazın bakayım. Bunlar bilmiyor. Ta Hades'ten bana şey Hades'in diyor. Hades'in annesi babası kim? Herkes bir yorumlara yazsın. Hani izliyordunuz oğlum?
Abi izliyorduk da.
E nasıl bilmesin Hades'i? Hades'in lakabı ne?
Ayı mıydı abi?
Kafamı dağlara taşlara vuracağım şimdi. Ayı, ayı o oğlum. Ayı, <laughs> ayı orada zaten. <laughs> Ayı mıydı diyor. Hades nasıl?
Heybetli abi, güzel köpek.
Heybetli değil mi?
Maşallah.
Hades kim oğlum bunlar artistik yapıyor? Ha? Kim oğlum bunlar? Kim? Hades! Kim oğlum bunlar? Şekil yapıyorlar babaya. Ha? Kim oğlum bunlar? Oo, bir dışarı çıksa var ya bak baba. Delirdi şimdi, Hades avlamıyor, direkt girer.
Abi adam paramparça eder bu ya.
Aslan oğlum. No bak Hades'e demek ki öyle ya. Hatta şeyle Tyson'la Marley onu demiyor. Ama Hades biraz daha korkutucu duruyor değil mi diğerlerine göre?
Evet abi.
İri yarıya bir de.
Evet abi.
Bir de siyah böyle iyice şey duruyor.
Bunu kopartır abi.
Asıl bizim en tehlikeli burada bak. Sarı var ya, prenses. Prenses gel. Prenses bak en tehlikelisi o. Prensesimi görüyor musun sen? Aslan kızım benim. Prenses de çok şükür bakın arkadaşlar. İyileşti tüyleri falan kendine geldi. Şu anda pek çıkarmayacağım. Hava çok sıcak. Şu bastıkları taş yanıyor arkadaşlar. O yüzden gelin bakayım Tyson'ı bir çıkartalım. Şu piyasaya oğlum bir görelim. Kardeşim de lafta mı özgüvenli gerçekten mi görek? Güvercini anlıyorsunuz mu siz?
Beslemişsin abi. Bir iki hafta, üç hafta.
Anlamıyorsun yani.
Yani.
Gel şu güvercinleri de göstereyim bir gelmişsin gel. Bakın güvercinleri de saldım arkadaşlar, geçin. Bir iki saat oluyor gelsinler diye. Günlük salıyorum zaten devamlı. Uçurmuyorum ama yani öyle salık geziyorlar bakın.
Taklacı var mı abi sende?
Vallahi taklacı kardeşim, memlekette böyle kuş yok. Türkiye'nin seksen birinde geçtim. Yurt dışından, Bulgaristan'dan, Makedonya'dan, Almanya'dan, Amerika'dan bana yazıyorlar. Kuş var mı? Güvercin var mı? Millet baksana şu kuşları herkes istiyor kardeşim. Şaşırıyorum artık. Dünya, Türkiye'ye geçtik. Dünyaya yakında ithalat ihracata başlayacağım.
Millet diyor bizim ülkemizde diyor böyle kuş yok diyor. Görüyor musun şu karizmaları? Bunların çoğu yavru bak. Bunları bir uçuruyorum ben. Salıyorum bunları uçurmaya ikili ikili. Geçen bir saldım lan kardeşim üç hafta oldu gelmedi. Sarıyor sarıyor sefere gidiyor. Üstüne G P S cihazı takmışım güvercinin. Denemek için. Lan bir baktım buradan ta Ağrı'ya gitmiş.
Oo.
Ağrı'dan Iğdır'a gitmiş. Iğdır'dan dönmüş Trabzon'a. Trabzon'da geri buraya gelmiş. üç haftaya yakın yoklardı. Benim güvercinler, postalar, taklacılar maşallah on numara yani. Bak şu siyah kuşu görüyor musun araba?
Evet abi.
Şuna geçen birisi yirmi beş bin lira verdi, vermedim. Şu araba. Eder mi sence?
Daha fazlası ne der abi?
Eder değil mi? Nedir sence piyasası?
Abi elli ellisi vardır.
Ha yirmi beş bin verdiler, vermedim. Bak gel. Bak hangisiydi o? Heh şu kuyruğu beyaz var karşıda, görüyor musun bak?
Görüyorum abi.
Lacivertimsi gibi değişik bir rengi var onun.
Aynen abi.
O kuşun cinsi ne diye geçiyor?
Abi İngiliz şey mi?
Evet. İngiliz güvercini. O kuşu da yaklaşık o zaman ne beş altı ay oluyor. O zaman ona da birisi bin dolar verdi. Onu da vermedim. Onu da yurt dışından istemişlerdi. Vermedim o kuşu da. Ben heveslisiyim kardeşim. Güvercin konusunda, konusunda Türkiye ismimizi yazdık. Millet benim güvercinlerim aslında özellikle yaptığı oyunu çok seviyorlar. Şimdi sıcak diye oynatamam da. Ee, inşallah hava serin olduğu zaman gelin kuşlarla size bir şov yapayım. Bizim kuşlarımız muhteşem yani.
Tamamdır abi.
O konuda şüphe yok. Doğru değil mi arkadaşlar? Hadi gelin bakayım. Aslanlar baba baba uçuşa bak. Gördün mü?
Gördük abi şey.
Bak sıcakta herkes böyle kalkmaz. Benim kuşlar maşallah makina gibi. Gelin bakayım şimdi sıra geldi Tyson babaya. Oh, hava da yanıyor lan, ter bastı arkadaş ya. Sen İstanbul'un neresinde oturuyorsun?
Ataşehir abi.
Ataşehir'de misin?
Evet abi.
Ne okuyorsun, lise mi?
Evet abi.
Kaç?
Bir abi yeni geçtim.
Ulan nasıl birisin? Büyük duruyorsun sen biraz daha. He?
Bir sene geç başladık ya.
Sen şimdi sen kaç yaşındasın?
Ben de aynı abi.
Oğlum siz biraz duruyorsunuz ki on yedi falan on sekiz duruyorsunuz. Durmuyorsunuz mu? Maşallah oğlum bu yaşta benim kadar fiziğiniz. Spor mu yapıyorsun?
Evet abi ben yapıyorum evde.
Ha, maşallah kardeşim benim. Gel. Tyson. Az geri dur ha.
Tamamdır abi.
Az geri dur, sana bir tavsiye bak. <coughs> Sev sev. Dur yanaşma o kadar. Oğlum sen <laughs> sen çok cesaretlisin maşallah ya. Tyson'a bir seslen ilk önce.
Kaçsın. Kaçsın. Kaçsın.
Tyson kim gelmiş oğlum? He? Bir seslen seslen. Tyson'ım de.
Kaçsın. Kaçsın.
Ne diyorum o? Dur bana değil dur. Ne diyorum o? Yere vur bakayım. Hadi sen.
Ne diyor oğlum o sana? Ha? Ne diyor oğlum? He Tyson? Ne diyor oğlum o sana? Yalan şuna. Ne diyor oğlum o? Ha? Hadi bir şey bakalım. Salayım mı?
Yok abi gerek.
Salmayayım mı? Niye? He? Şey yap bir de. Şu hortumu al. Yar, yarım tut şöyle hortumu. Bir yere vur bakayım, onu kışkırt bakayım ne yapıcı merak ediyorum. Şş, ne diyor oğlum o? Ha? Ne diyor oğlum o lan? Ne diyor lan o Tyson? Ne diyor oğlum o? Ha? Ne diyor? Hortumu uzat bakayım ona. Uzat hortumu. Ne diyor oğlum o? Ha? Hadi. Bir daha yap. Şş, ne diyor oğlum o sana? Ha Tyson? Ha Tyson? Ne diyor oğlum o? Ha? Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Nereye kaçıyorsun? Dur salayım şimdi. Salayım.
Salla abi.
Salmayayım mı?
Parçalar bizi abi.
<laughs> Ne oldu lan şimdi R yaptın? Ha? Arkadaşlar Tyson böyle adam konusunda sakin, çok avlamaz, hırgür yapmaz, aniden çöker. Bir de hava sıcak olduğu için çok kendini göstermiyor. Şimdi ben onu salayım. Saldığım zaman bir koruma kıyafeti falan olsa iyi izlersiniz de şu an bir şey demiyor. Bak şimdi. Şu anda şu an onu gözüne kestirin, salayım direkt ona çöker. Sakin sakin, çok sinsi böyle. Köpekler konusunda öyle değil de insana sararken çok sakin davranıyor arkadaşlar.
A- abi iddia ettiğin kadar varmış ya.
Var değil mi?
Var abi.
Tyson boş gürültü yapmıyor, aniden şey yapıyor.
Aa geldi.
Saldırıyor. Ya Faysal. Faysal. Ne oldu oğlum? Bak ikisi birden nasıl bakıyor sana. Bir daha kışkırtsana bir. Bir daha kışkırt. Çok o kadar yakın durma. Şşş! Ne diyor lan o? Ha? Ne diyor lan o? Ha? Gel. Hadi gel, tamam gel. Tyson'ı kapayım. Çok riske girmeyelim Tyson'ın arkadaşlar. Tyson dediğim gibi çok avlamaz. Bir ara ona böyle isterseniz detaylı bir koruma videosu çekerim. O zaman görün. Öyle çok, mesela Marla da tam tersi çok avlar. Tyson çok sinsi o konuda. Aniden saldırıyor yani. Gel bakayım Tyson. Şimdi Tyson'ı kapayalım. Sonra Marla'yı çıkaracağım. Sen çok yanaşma ha. Çocuk da yalnız iyi cesaret var maşallah lan, hiç çekinmiyor. Helal olsun vallahi. Vallahi takdir ettim seni ya. Sen de özgüven helal olsun vallahi, ama bu özgüvenle fazla yaşamazsın ben sana diyeyim. Bu kadar özgüvenle gitme. Direkt adam geldi.
Hiç çekinmeden Tyson'a dokunuyor arkadan, sevmeye çalışıyor. Direkt atlıyor, görüyor musun? Sen? Sen kaçıyorsun hemen önden. Değil mi?
Abi ben ilgilenmiyorum ki köpeklerle. Bu çocuk kendisi şey.
He, o daha çok ilgileniyor.
İstanbul'da
Şimdi, şimdi burada bekleyin bir. Marla'yı içeriden alacağım, geleceğim, tamam mı?
Tamamdır abi.
Durun bakalım, bir de Marla'yla deneyelim. Şimdi Marla'yla da tam tersini göreceksiniz. Bakın Marla nasıl avlıyor. Hazır mısın kardeşim? Şuraya gel, şuraya. Şuraya geç. Orada otluk ya, zor oluyor. Gel bakayım, bir sevmeye çalış Marla'yı. Marla! Hadi gel. Marla ne diyor kızım o? He? Ne diyor kızım o? <laughs> Hadi. Dur bak Marla tüm çeteyi aldı geldi senin üstüne ha. Sana göre. Marla ne diyor kızım o? Ha? Ne diyor kızım o? Ha kızım benim? Kaplan bir durun bakayım. Hepiniz bir yılışmayın çocuğa. Çocuk bir rahat hareket etsin. Rahat hareket etsin. Diğerlerinden fırsat bulamadı ki gelmeye. Bak. Gel. Şşt. Kızım bir rahat bırakın. Hey. Yalnız bakın şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Marla nasıl kilitlendi? Tyson'la alakası bile yok. Dur kaplan. Şimdi bak şu hortumu al bir Marla'ya. Aynı Tyson'a yaptığın gibi. Uzat hortumu. Ağzına uzat. Uzat uzat. Ne diyor kızım o? Ha? Niye bıraktın? Ha? <laughs> Gel. Gel. Tamam Marla, sakin. Dur kızım, dur dur. Aferin sana. Akıllı kızım benim. Ne diyor kızım o? Laf söyledi size lan. Laf söyledi size lan. Laf söyledi lan o size. Ha? Aslan kızım. Tamam tamam, sakin. Dur. Tamam Marla. Akıllı kızım. Ne oldu, hiç sevemedim Marla'yı.
Efendim abi?
Niye sevemedin hiç?
Tyson daha iyi abi bundan. Saldırgan abi biraz.
<laughs> Bunun zaten mesele burada korumacı olması. Dur sakın elini uzatma. Sakın ha sakın sakın deneme, ben şakasına diyorum. Aniden kapar seni çünkü.
Aslana benziyor abi.
<laughs> İkisinin de kendine göre huyları suyları farklı kardeşim. Ama dedin az önce abi abartıyorum videolarda diye.
Abi iddia ettiğin kadar varmış ya.
Var değil mi? Sen bir de salayım o zaman izle. Hava sıcak ya şu an. Kendini çok veremiyorlar. Bir de bir yandan ben seninle sohbet muhabbet ediyorum. Onlar o ciddiyete varmıyor. Örnek vereyim, ben burada olmayayım. Sen bahçeden girmeye çalış, o zaman izle. O zaman bir gör manzarayı yani.
Kesin kopartır abi bacağımızı kolumu.
Oo, o zaman sıkıntı. Bunlar çok korumacı kardeşim. Ben güveniyorum. Sen Tyson'ın da öyle olduğuna bakma. Tyson sinsi.
Anladın? Hani sinsi halde saldırıyor. Marla göstere göstere saldırıyor. Anladın mı? Aslında bir bahçeye girdiğin zaman asıl tehlikeli olan bence Marla yerine Tyson.
Anladım abi.
Örnek Tyson'a ilk güvenebilirsin değil mi? Böyle saldırmıyormuş gibi. Öyle hissedersin.
Evet abi.
Ulan bir elini uzatırsın sanki bir anda kapar. O zaman bittin. Ama Marla göstere göstere saldırıyor. Bence onunki daha iyi. Sen daha tam görmedin onu. Onu isterseniz bir gün ayrı video çekeceğiz. E sen de demek ki büyük konuşmayacaksın o zaman. Doğru mu?
Doğru abi.
Doğru mu?
Evet abi.
Şş, ne diyor kızım o? Heh?
Lafımı, lafımı geri alıyorum abi.
Alıyor mu?
Evet abi.
Adamsın, dur kızım. Aferin benim kızıma. Akıllım. Silah gibi o silah. Şimdi seveceğim Marla'yı. Sen şimdi sevdirebilir mi, seni sevdirmez mi?
Bence sevdirmez abi.
Sevdirmez mi? İşte bak şimdi ben sana eğitimi şimdi göstereceğim. Eğil yere. Tabii ben yanındayım diye. Bekle. Marla. Aferin kızıma. Şimdi yavaş yavaş yaklaş yanımıza. Hayır kızım, hayır kızım, hayır kızım. Aferin sana. Hayır. Marlam de.
Mallam.
Şimdi elini uzat yavaş yavaş kafasına. Aferin kızıma. Aferin, aferin, aferin. Bak. Gördün mü? Ne diyorsun be eğitime?
Ç çömel eğitim abi herhalde.
Çömel değil oğlum yani. Bir anda sana köpek saldırırken sonra benim komutumla saldırmıyor ya.
Evet abi.
Onu anlat. Bunu her köpekle başaramazsın yani. Şimdi bak geç oraya bir daha.
Geçeyim abi.
Allah ne diyor kızım lan? Gördün bir anda şimdi geri saldırdı. Anladın? Yani şunu şunu anlatmak istiyorum.
Anladım abi.
Mesela bir köpek sana saldırırken çoğu sahip, şimdi bu köpek sana kinlenmiş ya.
Evet abi. Evet abi.
Sonra sevdiremez. Nadir bir olay. Anladın?
Anladım.
Yani sen dışarıda sana saldıran bir köpek sonra sevebilir misin?
Yok abi.
Sevemezsin değil mi? Ama Marla'yı öyle bir eğitmişim ki sözümü dinliyor. Saldırırken gene sevebiliyorsun. Sonra sevdikten sonra komut vereyim tekrar saldırıyor sana. Anladın mı? Bunu başarmak kolay bir şey değil yani.
Maşallah var abi.
Onu anlatıyorum, anladın mı?
Anladım abi.
Bu takdir edilesi bir şey. Maşallah ben kraliçeme güveniyorum arkadaşlar. Şimdi onu ben kapatayım, bekleyin. Hava sıcak ya çünkü. Çatladı, yandı. Bir de hava sıcak olduğu için tam öğlen sıcağı köpekler kendini çok gösteremiyor arkadaşlar. Siz bekleyin burada. O zaman anlaştık he. Benim evlatlar korumacıymış, doğru mu?
Doğru abi, lafımı geri alıyorum.
Bak Marla nasıl bakıyor gene ona. Kitlendi arkadaşlar, kitlendi. Aslında bayağıdır koruma videosu çekmiyoruz. Şu bahçeye bir gene hırsız videosu çekeyim arkadaşlar. Hırsız gibi girmeye çalışalım. Köpekler salık olsun, bir de o zaman izleyelim bakalım. Marifetlerini gösterecekler mi? Tabii böyle şeyleri akşamüstü yapmak lazım. Hava sıcak ya. O yüzden evlatlar çok kendini gösteremiyor arkadaşlar. Daha görmediğiniz kim var? Sofya, Isabel gece evde. Sen daha buralardasın değil mi? Gitmiyorsun.
Evet abi buralar.
Sen tatile mi geldin?
Evet abi.
İyi gene gelin arada sırada uğrayın, tamam mı?
Tamamdır abi.
Canınız sıkılır, şey yapar. Instagram'dan yazın bana.
Tamamdır abi.
Her daim burada olmuyorum çünkü ona göre haberleşiriz. Bugün de arkadaşlar <coughs> kardeşlerimiz Misafirimiz oldu. Evlatları sevdirdik, gösterdik. İşin esprisi bir yana hayvanların burada saldırgan olduğunu değil, sahibini, alanını nasıl koruduğunu, sahip çıktığını göstermeye çalışıyoruz. Anladınız mı? Yani burada mesela bir köpeğin bahçesini koruması, sahibini koruması, sahip çıkması. Tabii daha detaylı da yapardık. Dediğim gibi hava sıcak, o yüzden de pek gösteremedim. Kardeşimi de cesaretine türlü takdir edeyim. Vallahi helal olsun. Yaklaşık belki yedi sekiz sene oldu bu işi yapalı. Senin kadar özgüvenli yaklaşan hatırlamıyorum gördüğümü yani. Ben kendim köpekçi olduğum halde o kadar köpek saldıracağını bildim ki ben öyle direkt yanaşamam. Bir anda o da herhalde hiç ısırılmadı. Isırdı mı köpek?
Yok abi, ısırmadı.
Isırılmadığı için herhalde. Ben çok ısırıldığım için anlıyorum. O bir ısırılsa eminim ki ondan sonra öyle çok yanaşmaz arkadaşlar. Neyse haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.